Adım Oğuzhan Öz, 21 yaşındayım. İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. Celal Bayar Üniversitesi Salih Dış Ticaret bölümünden mezunum. Nasipse evleneceğim insan da müzik sayesinde tanıştığım birisi olduğundan dolayı o yüzden de müzik benim hayatımdaki en duygusal yerimdir. O yüzden de bu okuyacağım eseri sevdiğime Emine'ye armağan etmek istiyorum.
Yeşil başlı göl ördek uçar gider göle karşı. Yeşil başlı gövel ördek uçar gider göle karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider yare karşı. Eğricesin tel tel etmiş, açar gider yare karşı. Telli durnam söken gelir, inci mercan yükün gelir. Elvan elvan bakan gelir, yar oturmuş yere karşı. Elvan elvan kokan gelir, yar oturmuş yere karşı. Elvan elvan kokan gelir, yar oturmuş yere karşı.
Sağ olun, teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık abi, ne kadar.
Maşallah, maşallah.
Hakikaten yani çok güzel.
Maşallah ya. Allah nazarlardan saklasın.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bu ne güzel yorum ya. Mest ettin mest. Kendimizden geçtik. Çok eminim. Bak şu an yani ekranları başındaki seyirciler de bizler kadar mest olmuş bir şekilde seni dinlediler.
Çok çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani böyle eridim bittim yani.
Evet ben çok güzeldi.
Bu nasıl bir yorumdur ya?
Nerelisiniz pardon?
Giresunluyum.
Giresun.
Evet, ismim Oğuzhan.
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 Evet.
Oğuzhan Murat.
Yani çok şaşırttım.
Oğuzlardan yürüyorum ben mesela şimdi.
<laughs>
Bir Oğuz'um var bir tane birinci.
Ya şaşırttın bizi.
Neden Oğuzhan da olmasın yani, değil mi Hadise?
Her şey olabilir canım
Tat
Evet.
benim.
olarak çok enteresan Murat.
Ya bir name yaptı, ben anlamadım onu nasıl yaptı.
Evet. Hep ondan sonra 2-3 kere daha yaptı. Ben acaba şans mı? Hani öylesine mi yaptı dedim. Sonra 2-3 kere daha yaptım.
Daha yaptı evet.
Çok çok böyle unik bir...
Şimdi şöyle, peslerine de çok hakimsin. Bir o kadar da tizlerine de çok hakimsin.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü bu böyle tabii olması gereken bir şey esasen ama herkesten her zaman duyamıyoruz biz bu hakimiyeti. Üstüne bir de yorumun
Evet, evet.
güzelliği ve ses tınısının güzelliği ayrı bir keyif kattı. Yani böyle biz
Çok teşekkür ederim abla.
Aynen, aynen, aynen.
kendimizden geçe geçe dinledik yani.
Çok güzel.
Bravo ya. Vallahi billahi.
Ben sadece kalbimden geçen ve dinlemek istediğim gibi yorumlarımı katmaya
En doğrusu
Bravo.
çalışıyorum.
da o. En doğrusu da o.
Bir de kendine has bir tarzı da var yani. Böyle bir yorumlarken değil mi?
Evet, evet, evet. Kesinlikle.
Çok sağ ol.
Kendinden bir şeyler katıyor.
Kesinlikle.
Çok çok beğendim ya.
Kendi sevdiğin müziği söylemek aslında bu işin anahtarı yani.
Vallahi.
Ne dinlemeyi seviyorsan, ne duymak istiyorsan onu söylediğin zaman zaten bir kalplerle birleşiyorsun.
Aynen.
Çok çok acayip bir şey o.
Evet, evet, kesinlikle. Ayrıyeten bu seçtiğimiz eserler içerisinde Tarık Hocam bu eseri takdir ettiği için kendisine de çok teşekkür ediyorum.
Tarık Hoca.
Sağ olsun, var olsun.
Bravo.
Evet, önce sebebini sonra hangi jüri üyesiyle çalışmak istediğini söyler misin bize?
İlk önce sebeplerinden birisi yarışmaya gelme sebebim. 2009 yılında Yeteneksizsiniz programına Berkan Akyürek'le beraber katılmıştık. Dido Ana'yı söylemiştik. 3 evet almıştık sizden. Sonrasında elenme durumu olmuştu. Fakat gerçekten O Ses Türkiye nasip olacakmış ki bugün buradayım.
Kısmet.
Ve elemelerden inşallah alnımın hakkıyla geçmişimdir, böyle düşünüyorum. Demek istediğim şu, ben sadece sevda yüklü türküler değil, şarkılar ve şiirler de yazmaktayım.
Oh.
Maşallah.
Bu şekilde kendimi aktarmak istiyorum size. Yani sadece türkü okumuyorum, sadece halk müziği okumuyorum ve her tarzdan okumaya gayret ediyorum.
Bir sonra hangi jüri üyesiyle çalışmak istediğini söyler misiniz?
İlk önce sebeplerinden birisi yarışmaya gelme sebebim. 2009 yılında Yeteneksizsiniz programına Berkan Akyürek'le beraber katılmıştık. Dido Ana'yı söylemiştik. 3 evet almıştık sizden. Sonrasında elenme durumu olmuştu. Fakat gerçekten O Ses Türkiye nasip olacakmış ki bugün buradayım. Ve elemelerden inşallah alnımın hakkıyla geçmişimdir, böyle düşünüyorum. Demek istediğim şu, ben sadece sevda yüklü türküler değil, şarkılar ve şiirler de yazmaktayım.
Oh maşallah.
Bu şekilde kendimi aktarmak istiyorum size. Yani sadece türkü okumuyorum, sadece halk müziği okumuyorum ve her tarzdan okumaya gayret ediyorum. Çok ikilemde kaldım şu anda çünkü
Zaten iki kişi var. Normal yani ikilemde kalmak.
Ya Oğuzhan
yani kafamdaki düşünce, yani strateji diye bahsettiğimiz husus, bir de hedefler doğrultusunda gitmek vardır insanların amacında.
Senin stratejin şarkıların olsun, türkülerin olsun, sözlerin olsun, sevdaların olsun. Boş ver stratejiye. Gönlünden kim geçerse onu seç.
O zaman beni ferahlatan insan siz olduğunuz için Murat Bey, Murat Hocam, sizi seçmek istiyorum.
Vay be!
Murat Boz diyor.
Çok teşekkür ederim.
Ve onun takımına giriyor.
Hadi bakalım.
Alkışlıyoruz.
Ya çok güzel ya.
Çok güzel karakter sen. Maşallah. Tebrik ediyorum.